Arkadaşlar, bugün Free Admin'de kullanabileceğiniz kodları ve silahları göstereceğim. Ee, birinci kodumuzu göstereceğim size. Şimdi birinci kodumuz çift nokta koyuyoruz. F iki tane F F yapıyoruz. Benim yazım gözükmüyor tam. Böyle yapınca bize ölümsüzlük veriyor. Full kalkanımız oluyor. Ee, bir tane silah göstereyim şimdi. Şurada olması lazımdı. Ee, buradan bu pelerini alıyoruz. Bu görünmezlik pelerini. Buna basıyoruz. Karakterimiz görünmez oluyor ve saklanıyoruz. Ee, ben de kalkan olduğu için tam gözükmüyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Böyle bir silah var. Ee, ben bunu daha yeni keşfettim. Bu silah güzel vuruyor bayağı. Böyle atıyor. Ateşi böyle. Ee, arkadaşlar bundan sonra şurada bir tane silah olacak. Bakın. Bu silah insanı yok ediyor. Bana bu arkadaşın yaptığı silahın aynısı neredeyse. Biraz değişiyor sadece. O silah da aynı şey yani. Buradan bir daha F F basıyoruz. Ee, şimdi size insanları direkt öldürmenin bir yolunu göstereceğim. Ee, buradan ee, çift nokta explode de mesela ilk ilk harflerini yazınca yetiyor. Naruto diye yazalım. Bakın arkadaşlar, patlattım adamı. Şimdi jail kullanabileceğiz. İki noktaya basıyoruz. Jail yazıyoruz. Ve Pro Baran yazıyoruz. Kendimize şimdi e, bazı insanlar böyle yapıyor. E, bunun kodunu da söylüyorum. Çift nokta e, control diyoruz ve böyle çıkıyor. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ben hemen bu adamdan kurtulup yeni videolar çekmeye devam edeyim.